Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart,
Evet arkadaşlar, bugün Antalya Manavgat'ta Side, ortalama Side kısmında balık avı turundayız. Burada çoğunlukla barbun ve de mercan çıkıyor. Bugün üç tane büyük balon balığı çıktı. Onların içini alacağız. Bakalım ne çıkacak. Bugünkü balık turumuzda üç tane ortalama bir bir buçuk kilolu balon balığı çıkmıştır. Şimdi onları temizleyeceğiz. İçinde neler çıkacak, çıkacak bakalım. İlk başta derisini soyuyoruz. İçinden hala su çıkıyor. Temizlenişi gördüğünüz gibi kolay değil. Kolay getirsen sen. İçinden bir tane balon balığı kafası çıktı. Görüyorsunuz. İlk balon balığımızda bir şey çıkmadı. Şimdi ikinciyi kesip ikincinin içine bakacağız. Kaygan olduğu için tutması da zor oluyor.
Zaten Ali buralara şarkı koyar abi.
Kanca var.
Kanca
Şurasında.
ağzında.
Evet.
Bakın kanca yiyememiş. Çıkartalım. Arkadaşlar dişlerini görüyorsunuz. Dişleri hani bir insan dişi gibi sert. İçinde metal kırıntıları var. Şu tarafta. Kenardan. Evet. İçinden bunun bir kanca çıktı. Evet arkadaşlar. Üçüncü balon balığımızın bunun cinsi farklı. Bir de buna bakalım. Bundan ne çıkacak? Ötekinde iki kanca, bir balon balığı çıktı içinden. Bunun eti daha güzel gibi ama kesinlikle deneyip de etini yemeyiniz. Bunun içinden bir şeyler çıkacak gibi. Bunun içi boş.